Merhaba arkadaşlar. İlk içeriğimden bu yana konu edinmek istediğim ama hakkını veremem diye çekinerek sürekli ertelediğim bir konuydu. Mabel Matiz. Öncelikle şunu bilmenizi isterim ki sanat eserleri her kişide farklı duygular uyandırma özelliğine sahip. Ben de sanatçıyı ve eserlerini değerlendirmek ne haddime dedim. O yüzden bu içeriği Mabel Matiz'in müziğinin ve kliplerinin bende oluşturduğu duygulardan yola çıkarak hazırladım. Eğer size Mabel Matiz'in ifade etmek istediklerini anlatacak olsaydım kesinlikle eksik kalırdım. Bu sebeple kliplerine kendi yüklediğim anlamları sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle bilmeyenler için Mabel Matiz'in kim olduğunu anlatayım. Gerçek adı Fatih Karaca olan sanatçı bin dokuz yüz seksen beş Mersin doğumlu. Mabel Matiz kendini bildi bileli hayatında müziğin önemli bir yeri olduğunu söylüyor. Hayatına müzik yaparak devam etmeye ise iki bin on yılı yazında karar veriyor. Mabel Matiz çocukluğunda kekemeymiş. Lise döneminde girdiği bir tiyatro çalışmasında kekemeliğini kontrol altına alabilmeye başlamış. Aslında duygu kontrolünü kaybettiğinde hala kekeleyebiliyormuş. Yine de üzerine gitmesi ve kekemeliğini yenebilmesi takdir edilesi bir başarı, değil mi? Üniversite eğitimini de İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde almış. Üniversite hayatında bir yandan müzik çalışmalarını da arkadaş ortamında sürdürüyormuş. Sanatçı arkadaşlarının zorlamasıyla anonim olarak MySpace platformunu kullanmaya başlamış. Sanatçı daha sonra sahne ismi haline gelen Mabel Matiz ismini ilk olarak burada kullanmış. Bu ismi seçmekteki ilk amacı kendini saklama isteğiymiş. İsmin sanatçı için anlamı ise şöyle. Sanatçının sevdiği bir kitap olan Kumrala'da Mavi Tuna romanında iki arkadaşının birbirine seslenme şekli olan Mabel sözcüğüne sarhoş, düşkün kimse anlamındaki Matiz sözcüğünü ekleyerek oluşturduğu ismi sanatçının kendisine olan inançsızlığından doğmuş. İçinde bulunduğu bu duygu durumundan bugünlere gelişine baktığımızda aslında bu konuda ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani duygularımı sözcüklerle ifade edemeyeceğim. Mabel Matiz hepimizin zaman zaman kendi içerisinde bulabildiği süreçlerden geçmiş.
İçimizde yetişmiş, bizden birisi. Şarkılarında, sözlerinde, yaşanmışlıklarında kendimizden bir şeyler bulmamız, bazı benzerlikler yakalamamız o kadar doğal ki buna rağmen herkesten farklı bir üslubu da var. Hele hele sanat camiasında eşi benzeri yok. Her zaman söylediğim bir söz var. Herkes her şeyi beğenmek zorunda değil. Kimse kimseyi sevmek zorunda da değil. Fakat burada büyük emekler ve zorluklarla şu anda olduğu noktaya gelmiş bir insanın başarı hikayesi var. Ve işte buna saygı duymak zorundasınız. Şimdi size seçtiğim birkaç Mabel Matiz klibinin bende uyandırdığı duyguları anlatmak istiyorum. Bu klipleri seçmemin özel bir sebebi yok aslında. Sadece bu kliplerde kullanılan mekanlar, gördüğüm motifler, işte geleneklerin moderniteye uyarlanma biçimi, ondan sonra bazı sembolik anlamlar çok ilgimi çekiyor. Bu arada klip hikayelerinin nasıl oluştuğuna dair ufak da bir araştırma yaptım. Çoğunda ilk fikri Mabel Matiz'in kendisinden çıkıyormuş. Arkadaşları ve çevresiyle fikir kıvılcımı üzerine çalışarak bunu hikayeleştiriyorlarmış. Son zamanlarda duyduğunuz Toy parçasının klibini incelemekle başlamak istiyorum. Klip Antalya Patara'da çekilmiş. Mesela klibin başlarında gördüğümüz pencereler içsel bir yolculuğa açılıyor olabilirler. Ki kamera açısıyla bir pencereden çıkarak klibe başlıyor. Daha sonra çölde el ele birçok insanın ışık kaynağı altında hareketlerini görüyoruz. Buradan tek beden olmak, ışığa yönelmek gibi bir anlam çıkardım. Sonraki sahnelerde birçok kişinin tek tek yaptığı bir açılma, kapanma hareketi var. Bu başlangıç kısmını kaç kere izlemişimdir bilmiyorum ama sonunda bu hareketlerin çiçeğin açmasına benzediğini düşünmeye başladım. Şarkının devamındaki sevda çiçeği sözü de aslında düşüncemi destekliyor olabilir. Sonra yüzü ve cinsiyeti belli olmayan bir kişi giriyor sahneye. Çölde yürüyor. Sahneye dikkatli bakarsak bu ilk yürüyüşü de değil veya oradan daha önce sayısızca kez yürünmüş. Çünkü kumda binlerce ayak izi var. Bu bir arayışa yürüyüş olabilir mi? Olabilir. Çünkü bunu hem şarkının sözleri destekliyor hem de klibin devamı. Çöl bir hiçlik değil mi? Yani ten kafesinden kurtulmak, maddi dünyanın ötesine geçmek gibi bir sembolik anlamı olabilir. Bir sonraki sahnede Mabel Matiz'i görüyoruz. Bu sahnede şu hareketi tekrarlıyor. Klibin kamera arkası görüntülerini izlemiştim. Orada Mabel Matiz bu hareketin bu klipteki kendi imzası olduğunu söylüyor. Bu hareketi yaptığı esnada da yol yol yüreğim sözlerini dinliyoruz. Bu sözlerin de manevi yolculuğu kastetmesi mümkün olabilir. Mabel Matiz'in ışık kaynağına doğru durduğu ve kapıdan çıktığı sahneler de iş dünyası ile ilişkili gibi görünüyor. Daha sonra harabeler arasında duran insanların olduğu bir sahne var. Burada arayışa başlamış, kapılardan kurtulmuş insanlar var bana kalırsa. Yani kafeslerini kırıp seyr-i suluğa dahil olmuşlar.
Hemen seyri suluğun ne olduğunu da açıklayayım sizlere. Tasavvuf düşüncesinde manevi yolculuğu seyri suluk deniyor ya da yolcuya. Klibin bu kısmında gördüğümüz harabeler arasında yüzlerinde şaşkın bir ifadeyle hareket halinde olanlar ise henüz özüyle buluşamayan insanlar. Yani şarkının isminde de olduğu gibi toy olanları temsil ediyor. Klipte şarkı sözleriyle sahnelerin efsane bir uyumu var. Klibin sonuna yaklaşırken başlığından yüzünü hiç görmediğimiz kişi önündeki yolculardan yardım istercesine bir hareket yapıyor. O sırada yol verin gideyim sözlerini duyuyoruz. Sonra bu kişi adeta bir çiçeğin tomurcuğu gibi diğer yolcuların ortasına alınıyor ve çiçek açana kadar bir takım sembolik hareketler devam ediyor. Sonunda çölde yalnız kaldığında ise yolculuğunu tamamladığını düşünüyorum. Tasavvufta fenafillah makamına ulaşmak denilen olay gerçekleşiyor. Umarım Mabel Matiz çıkıp ne diyor bu kız demez. <laughs> Öyle bir şey olursa sallıyorum bol keseden sağa sola zor değil diyerek diğer klibine geçeyim ben. Boyalı da Saçların klibinin hikayesi Veysel Kaya'ya ait. Çekildiği yer ise yine göl. Klip girişinde genç kızın gözlerinden süzülen yaşı görüyoruz. Bir atın yeleleri fırçalanıyor ve genç kızın saçları taranıyor. Çok geçmeden kızın gelinlikli olduğu ve düğüne hazırlandığı, atın da bu yüzden süslendiğini anlıyoruz. Bu gelin ata binecek ama neden muradına eremeyecek diye düşünüyordum ilk izlediğimde. Yaşlı annesi genç kızı süslüyor ama ikisinin de yüzünde kederli bir ifade var. İki farklı nesil yan yana duruyor. Geçmiş ve gelecek, son ve başlangıç gibi. Töre zoruyla gerçekleşen bir evlilik olabilir bu. Çünkü klibin ilerleyen sahnelerinde kızın başka bir sevdiği olduğu anlaşılıyor. Genç kız avucunun içinde sıkı sıkıya tutuyor sevdiğinin hediyesini. Bir nazar boncuğu bu. Ve kızı alıp anılarına götürüyor. Mekan olarak bir köy evi kullanılmış. Genç kız hazırlanılmaya devam ederken camdan bakıp sevdiğiyle evlendiğini hayal ediyor. Öyle olsaydı çok neşeli bir düğün olacaktı. Genç kızın hayali sırasında çalan zurna yüreğinize işlemiyorsa ne diyeyim bilmiyorum. Oyuncular da öyle rollerinin hakkını vermişler ki tam beş dakika kırk altı saniyelik klipte nice filmlerden, dizilerden daha içten bir duygu aktarımı söz konusu. Klipte gelinin beline kuşak bağlamak, testi kırmak gibi gelenekler aslına uygunca gösteriliyor. Ama genç kız ve ailesi o kadar kederli ki bereket ve bolluk getirsin diye kırılan testinin parçaları yüreğinizi acıtabilir. Evden çıkarken babasının başının yerde olması da dikkatimi çekti. Genç kızın sevdiğiyle anılarını yer yer yeniden görüyoruz ve vedalaşma sahnelerini.
Klibin sonunda genç kız beyaz ata biniyor. Avucundaki kolyeyi, yani anılarını bırakıp gelin olduğu eve doğru yola çıkıyor. Sevdiği genç ise gelin olan sevdiğini çaresizce izledikten sonra anılarında gördüğümüz yere koşup yakararak ağlıyor. Klip boyunca Mabel Matiz'in göründüğü tek sahne var. O da genç kızın mutlu hayalinde köyün genci olarak göründüğü kısa bir an. Bana şarkıda geçen kendi dalına düşman bu çiçeği nasıl sevsin sözü de çok manidar geldi. Bu klibin sadece yirmi dört saatte çekildiğini öğrendiğimde epey hayrete düştüm. Mabel Matiz'in kent ozanı olarak anıldığını belki aranızda bilenler vardır. Bence çok yerinde bir tabir. Kırgınım can özümden, yare buysa yol biter mi? İki yar bir uçurumda, kavuşmaya kol yeter mi? Tüm şarkılarını bir yana bırakın. Bu sözler bile yetmez mi onu kent ozanımız yapmaya? Soru soruyorsam tuzağına düşeceğim, bana günah diyerek son bir Mabel Matiz klibinden daha bahsetmek istiyorum. Aslında tüm şarkıları ve klipleri üzerine edecek birçok söz var. Ben bu videomda sadece üç tanesini aldım. Bunların üçü de Maya albümünden. Klibe geçmeden kısaca Maya albümüyle ilgili de bilgi vereyim. Bu albüm sanatçının dördüncü albümü. Albüm adı Mabel Matiz'in annesinin adını taşıyor. Babasına yazdığı Babamı Beklerken şarkısı da bu albümde yer alıyor. Kıbrıs Barış Harekatı gazisi olan babası da iki bin on dokuz yılı başlarında maalesef hayatını kaybetmiş. İçeriği hazırlarken üçüncü klibi seçmek için bayağı düşündüm. Çekildikleri mekanlar da çok ilgimi çektiği için Çukur, Sarmaşık veya Mendilinde Kırmızım Var parçasını ele almayı düşünüyordum. Ama sonra çok eğlenerek izlediğim bir klip olduğu için Acan'ın parçasını seçtim. Senaryosu Mabel Matiz'in kendine ait olan bu klip Muğla Yaraş köyünde çekilmiş. Çocukluğumda bizim evde de olan türden bir teybe kaset koyuluyor klibin ilk sahnesinde. Mabel Matiz'in Maya albümünün kaseti çalmaya başlıyor ve saz çalan üstad görünüyor klipte. O sırada duvarda bir Türkan Şoray resmi ilişiyor hemen gözümüze. Ardından eski vitrinlerimizden. Hani şu annelerimizin yeni mobilya alıp o vitrinleri attıktan birkaç yıl sonra pişman olduklarından. Neden? Çünkü ceviz ağacından yapılmıştı abicim onlar. Tüketim kültürünün getirdiği pek çok ürün gibi yeni mobilyalar da o eski ahşaplarımız kadar sağlam çıkmadı çünkü. Hiç olmazsa antika olurdu şurada bir vitrin dursaydı sözlerini sizi bilmem ama ben çok duydum.
Klipteki vitrinin raflarında duran eski bir sözlük benim dikkatimi çekti. Böyle bir iki saniye bir durgunluk geldi o sözlüğü görünce. Neden ben de bilmiyorum. Ve sallanan sandalye en sevdiğim. Sonra da o vitrinin takımı olan ceviz ağacından sandalyeler. Klibi izlerken resmen gördüğüm her ayrıntıdan keyif alıyorum. Bir doksanlar çocuğu olarak çocukluğumdaki bayram gezmelerini hatırlatıyor bana. Hani misafirleri oturtan ev sahiplerine salonda yer kalmayınca yemek masasından çektikleri o sandalyeleri böyle yan yana dizip kendileri otururlardı ya. İşte o sıcaklığı hissettiren bir klip değil mi? Klipte daha neler neler var. Dantelli piyanosu mu desem, teyzelerin kedili çorapları mı, yoksa Mabel Matiz'in kilim motifli takım elbisesi mi? Klibin teması görücü. Bayağı bildiğiniz görücü. Beş teyzem şekerlerini alıp Mabel Matiz'i görücüye geliyorlar. Daha önce çok görücü görmüşüm gibi olacak ama görücü görmek ne ya? Neyse, işte bu teyzeler bayağı birbirlerini dürtükleyerek falan Mabel Matiz'i süzüyorlar. İnce ince o kadar detay düşünülmüş ki hayret bir şey ya. Mabelciğim teyzelere kolonya ikram ediyor. Ay sonra da elleri dert görmesin teyzelere kahvelerini dağıtıyor. Bu sahneye bayılıyorum. O kadar tatlı ki e, bence gayet bundan sonra kız isteme geleneğimizi erkek istemeye dönüştürebiliriz. Yani hiçbir sakıncası yok. Yahu dört buçuk dakika süren şu klipte o kadar çok kültürel unsur yer alıyor ki hangi birini sayayım? Kahve falı bakma olayı var, kına yakma ritüeli var, şıkıdım şıkıdım oynuyorlar falan. Dahası da var. Evin tüllerinden çiçeklerine, mermer sehpalarından kırlentlerine. Her ayrıntı o kadar bizden ki. Bir de Mabel Matiz'i klip boyunca üç ayrı kıyafetle görüyoruz. Buram buram Ege yöresi kokuyorlar. Renkleri ve motifleri öyle güzel ki sokaklarda böyle dolaşsak keşke diyorum. Hayran olmamak elde değil. Kendi adıma konuşacağım. Bana kalırsa Barış Manço'dan sonra Türkiye'nin kültür elçisi olması gereken bir adam bu. Bugünlük benden bu kadar. Değerli izleyenler, samimiyetle söylüyorum ki görüşlerinizi çok merak ediyorum. Umarım yorumlarda buluşuruz. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere.